Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. AK Parti'nin Büyük İstanbul Mitingi Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirildi. Binlerce vatandaş miting alanını hınca hınç doldurdu. Tarihe geçen mitinge katılım sayısı bir milyon yedi yüz bin olarak açıklandı. France yirmi dört bu gelişmeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'da güç gösterisi mitingi düzenledi, kazanacağız başlığı ile okurlarına sundu. Haberde Erdoğan, pazar günü yapılacak seçimler öncesinde bir güç gösterisi mitingi için topladığı taraftar denizine seslendi denildi. İngiltere merkezli Middle East'e Erdoğan seçimden bir hafta önce rakiplerine karşı söylemini yükseltirken, pazar günü İstanbul'da düzenlenen bir mitingde muhalefeti ahlaksız olmakla suçladı, dedi. İngiliz Daily Mail gazetesi miting için, eşi benzeri görülmemiş, dedi ve katılımın bir nokta yedi milyon olduğunu yazdı. Yunan Nesbomb Erdoğan'ın seçime bir hafta kala Erdoğan'ın şimdiye kadarki en büyük mitingini düzenlediğini yazdı.